Herkese merhaba arkadaşlar. Ayşe'den Püf Noktalar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Konya'dan hepinize sevgi ve selamlar. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben çok iyi değilim. <laughs> Kanalımda spam mı var, ne var bilmiyorum. Ben yorumlarımı kapatmadığım halde kapalı görünüyor. Gizlemediğim halde videom gizli görünüyor. Ve hiçbir şekilde keşfete düşmüyor arkadaşlar. Galiba bir sıkıntı var. O spamın kalkması için bana yorum yapmanızı rica edeceğim. Çünkü gerçekten ben de anlamış değilim. 2 gündür attığım videolarımda sıkıntılar meydana geliyor arkadaşlar. Neyse, içeriksiz kalmayayım dedim ve hemen yemekten sonra baktım şu lavabo bataryamın şu halini gördüm ve video çekmeye de karar verdim hemen arkadaşlar ve buradan da sizlere bir duyuru yapmak istedim. Evet, şimdi bakın elimde şöyle yağlı kağıt var arkadaşlar. Yağlı kağıtla şimdi ben burayı temizleyeceğim. Şöyle de odaklamayı düşünüyorum. Bakın yağ olmuş ve izler, su lekeleri de var arkadaşlar. Şöyle aşağıya kadar da göstereyim size halini. Evet, şimdi ne yapıyorum? Bakın çeşmemi açıyorum. Yağlı kağıdımı ıslatıyorum. Hepsi bu arkadaşlar. Yağlı kağıdımı ıslattım. Daha sonra bakın yağlı kağıt ile ben şöyle bakın gördünüz mü? Üzerinden geçiyorum. Şu kısımları da bakın sadece yağlı kağıt arkadaşlar ve bu benim artan yağlı kağıdım. Hani herhangi bir tepsiyi kesmiştim. Bu da kalan yağlı kağıt arkadaşlar. Böyle açayım size bakın. Tüm bir şekilde değil, sadece ben böyle artan yağlı kağıtları da <clears throat> şey yapmıyorum, atmıyorum hiçbir şekilde. O yüzden bu tarzda böyle temizliklerime değerlendiriyorum arkadaşlar. Sizlere de buradan fikir vermiş olayım. Bakın şöyle sağlı sollu her tarafını böyle ovuyorum. Zaten yağlı kağıtta hiçbir şekilde şey olmuyor. <laughs> Böyle hışırtı falan kalmıyor. Tamamen bez kıvamına gelmiş oluyor. Böyle yumuşacık oluyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi sizlere şöyle de göstereyim. Bakın zaten şu anda bile lavabo batarya böyle parladı. Ama ben böyle detaylıca geçmek istiyorum. Şu kısımları özellikle, pardon, şöyle altları falan temizliyorum. Artı şöyle fayanslara da geçiyorum karşıdan. Tamamen <clears throat> yağlı kağıt arkadaşlar. Başka hiçbir şey yok. Bakın zaten buralardaki lekeleri de yağlı kağıt alıyor. Hani elinize almışken böyle tamamen Tamamen dediğim gibi yağlardan, su lekelerinden arınıyoruz. Yani ben böyle detaylı göstermek için böyle biraz uzun tutuyorum arkadaşlar. Ama normalde hemen böyle 2 dakikada şipşak bitiveriyor. Çok daha kolay oluyor. Sizlere de tavsiye vermiş olayım. Şimdi bakın, şimdi üzerine su tutayım. Yağlı kağıtla yaptığım için bakın suyu da üzerinde fazla barındırmıyor görmüş olduğunuz gibi. Gördünüz mü arkadaşlar? Şurayı da göstereyim. Evet. Hiçbir şekilde, pardon, zil çaldı bu arada. Kapıya bakmak durumunda kaldım. Bakın şöyle ben suyu tutuyorum. Hemen de buharlanmış. Bakın tertemiz oldu. Ne bir şey kaldı. O yağ lekesinden ne bir eser kaldı, ne su lekesi kaldı arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi hem de böyle çok güzel bir parlaklık verdi. Yani bu yağlı kağıdın performansı gerçekten benim çok hoşuma gidiyor. Yani elinizde artan varsa eğer böyle yağlı kağıt, böyle alın. Hani yemek sonrasında, bulaşık sonrasında baktınız çok kirli, hemen alın böyle ovalayıverin. <laughs> Tamam, yani iş biter arkadaşlar. Güzel bir yöntem. Deterjan yok, sabun yok, hiçbir şekilde kimyasal madde yok arkadaşlar. Yani bu fırın tepsisinde koyduğumuz bildiğimiz yağlı kağıt arkadaşlar. Yani bakın zaten böyle de bez kıvamına geldi. Şimdi şöyle ben elime bir peçete alacağım. Ve peçeteyle de şöyle bir kurulayacağım bataryayı. Sizlere bir de o şekilde göstermek istiyorum. Pardon. Bakın şurada bir şey kalmış. Orayı da şöyle yağlı kağıtla alıyorum ve kuruluyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde şöyle fayansları da alayım. Çünkü fayansları da sildik. Peçeteyle bir kurulayalım. Su kalmasın. Görmüş olduğunuz gibi evimiz ilk günkü parlaklığında arkadaşlar. Yani çok çok ben memnunum. Gerçekten bu yağlı kağıdı ıslatmadan da yapabilirsiniz. Eğer bataryanızda çok fazla su lekesi, kireç lekesi varsa arkadaşlar ilk etapta ıslatmadan yapın. Ondan sonra ıslatıp üzerinden tekrar geçin. Bu şekilde kireç lekesinden de kurtulmuş olursunuz. Benden de size buradan bir püf nokta arkadaşlar. Bunu da buradan bildireyim.
Evet, bu arada dediğim gibi arkadaşlar kanalımda bir sıkıntı var. <laughs> Videolarım gerçekten önerilere sunulmuyor. Artı kendiliğinden gizleniyor ve artı yorumlara kapanıyor arkadaşlar. Ben hiçbir şekilde herhangi bir işlem yapmıyorum. <clears throat> Ve şu anda bu videoyu zaten sırf YouTube'u boş bırakmamak adına çekiyorum. Bunu da buradan belirtmiş olayım. Desteklerinizi arkadaşlar her zaman bekliyor olacağım. Bir sıkıntı var ama çözemedim inanın. Spam mı? Spam desem yani bilmiyorum, spam değil. YT Studio'ya giriyorum, inceliyorum. Herhangi bir sıkıntı da çıkmıyor ama bilmiyorum. İnşallah en kısa zamanda düzelir diye umut ediyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi bakın tekrar gösteriyorum. Görmüş olduğunuz gibi lavabo bataryam tertemiz parıl parıl oldu. Evet, ben bugün şimdilik videomun sonuna geldim. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve zili açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.